Sen yoksun. Deniz yok. Yıldızlar arkadaşım. Ya bu gece harikalı bir şeyler olsun yahut bir bomba gibi infilak edecek başım. Ağzımda eski mısralar, uzanıp kalmışım. İstanbul minareler odamda gibi. Gökyüzü temiz ve parlak. İşte kol kola girmiş en mesut günlerimiz. Muhalif bir rüzgar karşı sahilden. Fosforlu ışıklarıyla gökyüzü bir deniz. Havada kanat sesleri ve çılgın kokular. Deniz yok. Yıldızlar uzaklaşıyor. Ben yine yalnız kalıyorum. İstanbul minareler kaybolmuş. Sen yoksun.